Hepinize merhaba arkadaşlar. Just Cause üçün ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Lütfen video like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, şuradaki mi diyeyim? Aynen şuradaki ışık e, kasanın ışığı. Ondan kaynaklı, yani rahatsız edici bir ışık değil. Yani arkadan öyle güzel görünsün diye biraz oraya çekmek istedim. Ee, eğer hani kötü duruyorsa söyleyin, kaldırırım. Şimdi arabamıza biz bir binelim. Ee, şöyle arabaya binelim. Arabanın özellikleri de merak ettim. Evet, arabamıza bindik ve gidelim. Ama hangi yoldan gideceğiz şimdi? Oradan değil, demek ki buradan gideceğiz. Tamamdır. Ee, arabayla birlikte gidelim. Evet. La la la. O neydi lan?
Perfect parking space.
Allah Allah, araba kendiliğinden falan patladı. Onu ben yapmadım. Ondan sonra bilmiyorum da. Araba kendiliğinden patladı dostlar vallahi. Şuraya doğru mu açacağız kendimizi? Tam anlamadım ama. Burada siviller var. Sivillerden... Tamam, araba patladığına göre şuradan bir yerine gideceğiz herhalde. Tam ne yapacağımızı çözemedim. Tamam, arabanın üstünden gidelim böyle.
Hey, you! Get off my car!
Oo, kadını atabiliyormuş. Tamam, G T A gibi bir şey olmuş bu. Yani güzel olmuş. Neyse, arabayı çaldık, gidelim biz <laughs> güzel bir şekilde. Bu arabayla gitmek daha zevkli. Da nereye gideceğimizi bilmiyorum işte, sıkıntı o. B'ye basınca ne oluyormuş? Bir dakika. Arkayı gösteriyormuş, tamamdır. Şu anda G T A oynuyor gibi hissettim kendime. Da tepeye çıkacağız büyük bir ihtimalle. Ee, bu oyunun asa, e, asıl amacı üstleri ele geçirmek. Ee, üstleri ele geçirdikten sonra e, şimdi biz burada ne yapacağız? beş yüz elli metre sakin. Demek ki doğru yoldayız. Tamamdır. Böyle devam edeceğiz çünkü gitgide azalmaya başladı. Ee, bu oyunun esas amacı üstleri ele geçirmek. Ee, üstleri tamamen, üstlerin tamamen hakimiyetini, e, hakimiyetine sahip olmak ve o şekilde krallığı devam ettirmek. Görmüş olduğunuz gibi burada da askerler var. Arabayla biz şuradan gitsek bunların farkına varır. Tamam, onları boş verelim. Şöyle biz yavaştan yavaştan gidelim. Çiçek tarlalarından fark etmezler bizi herhalde. Adam var mı burada?
Sakin. Tamamdır. Ee, şu anda geldik. Ee, daha çok da arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda bildirin.
This is a dangerous undertaking.
Ee, şu anda iftar saati yaklaştı.
Rebellion in Medici. Follow me.
İftardan hemen önce çekiyorum diye.
For something entirely not clone related.
Ee, hemen atıyorum, hemen upload ediyorum. Hemen atıyorum, hemen upload ediyorum. O şekilde yapıyoruz. Şurayı bir geçelim. Skip misyon yapalım. Facecam'in işte, işte ekran gidince bayağı bir kararıyor.
Rico, launch the grapple.
Buradan anlıyorsun.
While reeling in, open your parachute.
Şimdi ne diyor?
Ah, good. Now, try... No, no, must be faster. While reeling in, open parachute before you reach tether point.
Space'e niye basın diyor, onu anlamadım. Bir dakika. Şimdi benden burada ne istiyor? Şu kulaklığı şöyle bir takayım.
Good. Now come meet me at Guardia Alpha.
Ha, yukarı çıkmamı istiyor, evet. O ters de şey yapıyormuş.
Try using grapple while parachuting. Reel in to pull yourself through air. Uh, like...
Ben bu uçmayı çok sevdim ya.
like flying.
Harbiden çok sevdim ben bu uçmayı. Bayağı zevkli. Ee, G T A beş Online'da gelecek. Ee, kanalda yavaş yavaş abone sayısını topluyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş toplayalım.
Rico, stop! Don't!
Ee, güzel bir şekilde. Ne oldu lan?
There.
Tam bir robotuz ya.
Ah, explosion averted.
Explosion?
Ah, safety first.
Are you all right?
O kadar çok kullanmışız ki yanacakmış yani.
Yes, move. All right.
Tamam, buraları bir geçelim. Bunlar neden var onu da bilmiyorum da arkadaşlar. Skip mission. Oha, nereye gittin lan? Oğlum ben bunu çok sevdim lan. Bayağı gidiyor. Oha, çok zevkli lan. Harbi çok zevkli. Abi bir atak diyor, bir attack diyor, anlamadım ki. Bu ne yapmamı istiyor? Bir dakika ya. Bir dakika bir dakika çözeceğim.
Hah, şimdi oldu.
That did it.
Öldüm sandım lan. Öyle böyle patlatılır mı lan? Benden istediğiniz şey ne peki şimdi? Bunlar birbirine bağlamak mı? Biz burayı bence patlatmamız gerekiyor. Onu istiyorlar. Şöyle mi lan yoksa? Ben niye patladım lan? Allah kahretmesin. Ola kaç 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 kaç. Hah, aynen bu şekilde. Bütün üst patlaması gerekiyor ama. Tamam, şimdi oldu bence. Bir tane şuraya vereceğiz. Tamam, şimdi çözdüm oyunun nasıl bir şey olduğunu. Aynen, bayağı bir puan kasıyoruz şu anda. Bayağı zevkliymiş be. Of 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 of. Of, patlama ne kadar gerçekçi patlıyor, görüyorsunuz mu? Of. Yalnız bayağı bir şey yaptık ha. Esas büyük tankı patlatacağız değil mi biz şimdi? Şöyle yapalım. Kaç kaç kaç. Patladı, tamamdır. Of, ne patladı ama var ya.
The truck now functioning. Also, I request additional assistance. Please, note new coordinates.
Şimdi bizden ne istiyor? Benden istediğin ne koçum senin? Oğlum çok güzel bir şey lan. Harbi çok güzel var ya. Oyun mükemmel ötesi ya.
Harbi mükemmel ötesi olmuş yalnız oyun. Yavaş yavaş e, bölümleri satın alacağız o zaman biz. Şimdi bu Reis'i ben bir geçeyim. Arkadaşlar durmadan skip dememizin sebebi de bu işte. Bol bol, bol video stokluyoruz. Bol bol bayramlara video izlersiniz artık. Saat bu arada tam sekiz oldu aynen. Şimdi ikinci misyon olarak bakalım bu bölümde bizden ne isteyecek. Onu ben esas olarak çok merak ediyorum. Ee, yaklaşık şu anda on dakika olmuştur diye umuyorum. Bölerek yapacağız videoları. E, Just Cause üçün Twitch yayını olabilir. YouTube yayını da olabilir. Ee, öncelikle onu söyleyeyim. G T A beş gelecek. Far Cry Primal gelecek. Dying Light yine gelecek. Ee, ve C S G O gelecek. C S G O. Onlara işte basit eğlence falan gelir. Evet, oyunumuz başlıyor. Ana görevimize üç yüz altı kilometre var şu anda. üç yüz altı kilometre. Evet arkadaşlar, e, bu misyonu burada bitirelim. Buradan devam edelim. E, üçüncü bölümde görüşmek üzere. Lütfen görüşlerinizi ve e, yorumlarınızı yazın. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve lütfen ama lütfen bildirimleri açmayı unutmayın. Bye.